Test yirmi sekiz soru bir. Bir kırtasiyeci pazartesi günü yirmi kalem satmış ve bundan sonraki her gün bir önceki gün sattığı kalemlerin iki katı olacak şekilde kalemleri satmaya devam etmiştir. Bu kır-, bu kırtasiyeci bu şekilde tüm kalemlerin sekizde yedisini üç günde satmıştır. Buna göre pazartesi, salı ve çarşamba günlerinin sonunda kırtasiyede satılmamış kalem sayısını veren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar pazartesi günü ne yapmış? yirmi tane kalem satmış. Salı günü bunun iki katı kadar satacakmış. Her gün bir öncekinin iki katı olacak şekilde satmış diyor. O zaman kırk satmıştır. Çarşamba günü de seksen satmıştır. Toplam bu üç günde o zaman yüz kırk tane kalem satmış. Bize ne diyor? Bu üç günde bütün kalemlerin sekizde yedisini satmış. E bütün kalemler x olsun. Bunun sekizde yedisi o zaman yüz kırk ise biz bütün kalemleri hesaplayabiliriz buradan. Bütün kalemler arkadaşlar bu işlemi yaptığımız zaman sekiz ile çarpıp yediye böldüğümüzde yüz altmış çıkar. Şimdi o zaman birinci gün pazartesi günü yirmi sattıysa satmadığı kaç tane kalmıştır arkadaşlar? yüz kırk kalmıştır. Salı günü artık yüz kırk var bakın. kırkını sattı, satamadığı yüz kalmıştır. Salı günü artık yüz kaldı. Yani çarşamba günü satması gereken yüz tane var. seksenini satmışsa o zaman çarşamba günü satamadığı yirmi tane kalem kalmıştır. Bunu da veren seçenek arkadaşlar bakıyoruz. yüz altmış diyor. Hayır. yüz kırk, seksen. A, pazartesi günü yüz kırk olacak. Ee, Salı günü yüz olacak. Evet, burada bozulmuş bakın ve çarşamba günü yirmi olacak. Cevabımız C seçeneğidir. Test yirmi sekiz soru iki. Bir çiftçinin çiftliğindeki hayvanlarının dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Çiftlikteki tavukların sayısı ineklerin sayısından yirmi fazla olduğuna göre koyunların sayısı kaçtır? Şimdi ineklerin sayısı nerede arkadaşlar? Şurası yetmiş beş derece. Tavukların sayısı yüz otuz beş derece. O zaman yüz otuz beş derece ile yetmiş beş derece arasındaki farkın kaç olması lazım? yirmi, yirmi hayvan olması lazım. Bu durumda yüz otuz beşten yetmiş beş çıkarırsak altmış derece. Yani altmış derece arkadaşlar yirmiye karşılık geliyor. Bize koyunların sayısını sormuş. Koyunlara bakıyoruz. E koyunlar da altmış derece zaten. O zaman altmış derece yirmiye karşılık geldiğine göre demek ki koyunların sayısı yirmidir. Cevabımız A seçeneğidir. Test yirmi sekiz soru üç. Yukarıdaki dairesel grafikte bir evin farklı aylarda kullandığı toplam yüz yirmi ton suyun oransal dağılımı gösterilmiştir. Buna göre Ağustos ayında kullanılan su miktarı Mart ayında kullanılan su miktarından kaç ton fazladır? Şimdi arkadaşlar bizim bulmamız gereken burada, e, Ağustos'la Mart ayı arasındaki fark.
Ne kadar peki? Ağustos ayı iki yüz on altı derece. Önce derece cinsinden bu farkı bulalım. Mart ayı da kırk sekiz derece. İkisinin farkını aldığımızda arkadaşlar yüz altmış sekiz derece çıkıyor. Şimdi orantı kurabiliriz burada artık. Şurada yapalım. üç yüz altmış derece kaça karşılık geliyordu? yüz yirmi tona. Tamamı buydu. E, yüz altmış sekiz derece kaç ton olur? Bunu istiyor bizden. Çapraz çarpma yaptığımız zaman yüz yirmi çarpı yüz altmış sekiz bölü üç yüz altmış diyeceğiz. yüz yirmi ile üç yüz altmış sadeleşir. Burada üç kalır. yüz altmış sekizi de üçe böldük mü arkadaşlar? elli altı olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test yirmi sekiz soru dört. Aşağıdaki dairesel grafik bir fabrikada bulunan A, B, C ve D marka yedi bin iki yüz aracın dağılımını göstermektedir. Buna göre A, B, C ve D açılarının ölçüleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi burası üç yüz altmış derece ve yedi bin iki yüze karşılık geliyor. O zaman orantımızı şöyle kurarız arkadaşlar. üç yüz altmış derece yedi bin iki yüz aracı temsil ediyorsa bu durumda bin aracı kaç derece temsil eder mesela? Buradan başlayalım. Burada çapraz çarpma yaparsak arkadaşlar üç yüz altmış çarpı bin bölü yedi bin iki yüz diyeceğiz. yüz ile sadeleşir şurası. üç yüz altmış yetmiş ikinin beş katıdır. beş kere on elli. Demek ki arkadaşlar x dediğimiz zaten neydi? D açısıydı. elli derece oldu. Şurası elli derece olacak. Bakın bin adet elli dereceye karşılık geldiyse o zaman üç bin adetin yüz elli derece olduğunu söyleyebiliriz. Ve iki bin aracında yüz derece olduğunu söyleyebiliriz. Zaten burada amaç oran kurmaktır. Birbirinin katları şeklinde olmuş. E geriye kalan nedir bakın? yüz, yüz elli daha iki yüz elli. elli de buradan gelir. üç yüz. O zaman C açısı da altmış derece oldu. Şimdi bu durumda bakalım arkadaşlar. A açısı yüz elli derece. Zaten yüz elli olan bir tane seçenek var. B yüz, C altmış ve D de elli derece. O halde cevabımız C seçeneğidir.